Bizimle Elbistan yolculuğuna ne dersiniz? Ablam Burcu ile yola çıktık, gidiyoruz. Mutlu olduğumuz için tabii çocukça hareketlerimiz olabilir. Gün doğumu ne kadar güzel bir manzara. Tabii güzelin yüzüne vurur demişler. Ne kadar da hoş çıkmışım, değil mi? Güzel bir yolculuk geçti bizim için. Ben şoför olduğum için ablam bana elmayı yedirdi. Bu arada dişine elma kabuğu kaçmış, onu gösteriyor burada. Arabam sürekli motor suyu eksiltti. Ben yapmak zorunda kaldım erkek olmadığı için. Salatalık yemek ayıp değildir herhalde diye düşünüyorum. Benim salatalık güzel çıktı ama ablamınki çok çirkin, tadı iğrenç dedi. Şarkılar söyledik, güldük, oynadık. Sabah küçük bir yerde mola verdik. Onlar poğaça yemeyi tercih etti. Ben ise çorba. Çorbanın yanında turşuyla salata da vermişlerdi. Ama ben severim. İyi ki de vermişler. Sabah sabah güzel bir. Burada mola vermiştik. Kamyoncu Keyfim ve ben. Ve geldik, sürpriz yaptık. Kardeşim çok önce tanımadı, sonra güldü. <laughs> Şaşırdı çünkü bizi beklemiyordu. Abim Mustafa abi yapma lütfen derken nazarı çarptı, yemin ederim. <laughs> Düşüyordu. Burada böyle bir mutluyuz. Buradan annemle babama sürpriz yapacağız. Onların oraya doğru gideceğiz. Annem tabii ki de şaşırdı. Bayağı şaşırdı. Aa, o düşüyordu hatta. Ya falan diye bağırdı. İşte bize sarıldı. Buradan da Beyza ile yengeme sürpriz yapacağız. Geldik konteynerlerin olduğu yere. Selam Beyza. Yengem de şimdi buradan çıktı. Merhaba yenge. Hoş geldik. Umarım güzel günlerimiz geçer.